Arkadaşlar bu şişeleri niye kırıyorsun diye soracağınız. Bu şişeleri kırıyor ki fırın yapıyor, fırın. Çok çok usta mesela böyle şişe kırdığını, şunu bunu gizler. Niye? Vatandaş öğrenmesin, yapmasın. Ama biz kendi fırınımızı kendimiz yapalım. Ve şişelerimizi kıralım arkadaşlar. Hem şişelerimizi geri, geri dönüşmüştür oluyor. Geri dönüşümdür. Arkadaşlar sağ olun hani. Böyle kıralım şişelerimizi arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda camlarımızı kırdık. Ve tuz atımına başlıyor arkadaşlar. Bu fırın yapımının püf noktalarından birisi tuz. Kaya tuzu. Kaya tuzu arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu tuz olmadan bu fırın olmaz arkadaşlar. Tuzumuzu döktük. Kaya tuzu. Arkadaşlar şu anda yirmi beş kilo tuz döktük. Bir yirmi beş kiloluk tuz daha dökecek. Toplam elli kilo olacak. Arkadaşlar ikinci çuvalımızı da döküyor. Şu anda elli kilo tuz oldu. Arkadaşlar bu fırın yapımının püf noktalarını herkes anlatmaz. Ve anlatmıyorlar da. En altına kömür külü arkadaşlar, kömür. Bildiğiniz sobada yaktığımız kömürün külünü biriktiriyorsunuz, atmıyorsunuz. Ve fırının en alt kısmına kül yerleştiriyorsunuz.
Onun külün üzerine cam şişelerini kırıyorsunuz. Şişeleri kırabildiğiniz kadar çok cam kırın. Ve onun üzerine elli kilo tuz. Tuz niye? Arkadaşlar fırının tez kızmasına vesiledir. Fırınımız tez kızar. Arkadaşlar tuzlarımızı döşedik, şişelerimizi kırdık ve şu anda da fırın tuğlalarımızı döşüyoruz. Evet, bunlar fırın tuğlası. En altına kül arkadaşlar. Onun üstüne kırık cam. Ve bu işin olmazsa olmazı tuz. Tuzun üzerine de tuğlalarımız. Evet arkadaşlar, onun üzerinde de tuğlalar. Ben bu şekilde tuğlaları döşüyor. Ve bunun üzeri kalıyor arkadaşlar. Evet. Döşedik arkadaşlar tuğlalarımızı. Yani fırının yapım özellikleri bunlar arkadaşlar. Zaten bunun üzeri de istediğiniz şekilde bu taşları döşedikten sonra her şekilde yapılır ve döşenir. İşin püf noktası altıdır zaten, üstü değil arkadaşlar. Ne kadar güzel malzemesini yaparsanız o kadar güzel fırınımız kızar. Bu ufak fırın. Bunun içerisi on beş tane ne ekmek alır. O da yeter yani. Arkadaşlar yapım şekli bu şekilde. Üzerini her şekilde yaparsınız. Bu şekilde. Arkadaşlar şu anda fırınımızın alt yapımı bitti. Birazdan üst yapımına başlayacak. Şu anda bu fırınımızın üstü arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda fırınımızın üst kısmını örmeye başladık. Görüyorsunuz. Fırınımız şu anda yapımını devam ediyor. Bak şu şekilde. Arkadaşlar bunu beyaz toprağla yapıyor. Samanla karıştırdık. Niye betonla yapmıyorsunuz da samanla, beyaz toprağla yapıyorsunuz derseniz, beyaz toprak fırını sıcak tutar. Ondan tez kızar. Beton niye? Betonla yapmıyor. Beton çünkü soğuk olur biliyorsunuz. Soğuk olur, fırınımız tez kızmaz. Ama toprak her zaman sıcak tutuyor fırını. Beyaz toprak. Bakın görüyorsunuz. Beyaz toprağla beraber tuğlalarından örüyor fırınımızı. Şu anda fırınımız kademe kademe yükseliyor arkadaşlar. Beyaz toprak, beyaz. Bunu beyaz toprağla yapmamızın sebebi sıcak oluyor. Fırınımız tez kızıyor. Arkadaşlar fırınımız yeterince büyüklüğe ulaştı. İçinin yüksek olmamasına da gayret edelim. Niye derseniz ne kadar yüksek olursa o kadar sıcak olmaz arkadaşlar içi. O yüzden içinin sıcaklığını tut içine. Arkadaşlar görüyorsunuz o kadar yükseklik olsun. Niye derseniz içi yüksek oldukça sıcak olmaz. Yeterince yüksekliğe ulaştın mıydı üstünü fırının kapatın. Arkadaşlar şu anda fırınımız bitti sayılır hemen hemen. Görüyorsunuz üstünü kapattık. Yanları güzel. Her tarafı güzel oldu arkadaşlar. Fırınımız ve şimdi dış kısmını beyaz toprağına yine sıvıyoruz. Niye sıvıyor arkadaşlar? Kalın olsun ki sıcak olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dışında gayet kalın sıvarsanız fırınınız sıcak olur. Ekmekler güzel pişer. Arkadaşlar görüyorsunuz fırınımız bitti sayılır hemen hemen. Arkadaşlar şu anda fırınımız bitmiş bulunmakta. Görüyorsunuz her tarafı güzelleşti ve beyaz toprağına sıvadık. Her yeri güzel oldu. Kullanılmaya hazır. Görüyorsunuz. Şehirde duruyorsanız binaların önünde yapmaya güzel. Bak köyde duruyorsanız köyde de çok güzel. Ben şu an dışarı çekelim. Bak içerisi de bur oldu bakın.
Aha. Yakılmaya hazır fırın. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar fırınımızda ekmekler pişmeye başladı. Arkadaşlar ekmeklerimiz kızarıyor. Evet arkadaşlar. Pidelerimiz kızardı şu anda.
Bir de net kurdu.
Evet arkadaşlar pide, pidelerimiz pişiyor. Sıcak sıcak. Evet arkadaşlar. Pişeni alıyoruz içeriden. Getir bakayım.